Tabii tabii.
Tamam burada şey yazıyor.
Evet.
Asıl asıl darıcı bura.
Dar Cılga'dayız şu anda.
Evet. Aynen. Daha, daha yukarıdayız.
Darın cılgası.
Şu muhteşemliğe bak. Şu güzelliğe bak. Yarabbim.
<laughs> Ben buraya koysunlar.
Senin yüzünden buralarda kalacaktık Emrah.
Daha yol orada bak bak.
Hani?
Daha bak gel göstereyim.
Ya o değil değil. Yukarıda yol var yukarıda.
Daha daha yukarıda yol yok bak daha.
Ya yok diyor ya, şimdi ben de dalaşma şimdi yolum.
Yukarıda yol mu yok git daha.
Ha şimdi bak yolu bulacağım, görürsün.
Ne işte bulamayacaksın. Burası bizim mal buradan gelip gidiyor. Sabah akşam bu kadar değil diyor.
Bura değil mi dersin?
Bura bura.
Ha burada.
Lan hadi sen de gel, senin bakıyor.
Darcılga gerçekten. Aa burada yazıyor.
Ne yazıyor?
Karabulut.
Heh, o işte bak.
Metin Karabulut.
Duruyormuş lan hala bizim yazdığımız.
Duruyor mu?
Duruyor. Durmuş burada yazıyor mu?
Yazıyor. seksen yedi.
seksen yedi yazmışız. He, yaz. Bak şu Metin Karabulut.
Kaçıncı ayın? yedinci ayın yirmi beşi. Metin Karabulut. Bulduk Metin Karabulut'un taşı.
Metin Karabulut. Şurada durmuş kurt.
Ben şimdi o zaman bizim yerden de şöyle bir yapıyorum.
Aşağı olamaz.
Bir de o şu şey vardı ya.
Burası da sanki bir şeymiş gibi.
O oralarda.
Yılan yuvası gibi. Evet. Acayip bir cross oldu bugün.
Darcılga burası kardeşim.
He.
Etkin ünlü Darcılga burası.
Darcılga. Geniş cılga nerede?
Yeni yok daha dar.
Geniş yok.
Geniş yok.
Yenisi yok bunun. Bu orijinal.
Heh. Hepsi dar.
Biz malı buradan indiriyoruz aşağı.
Aha şu şuralarda bir yerde yazıyor Metin abi.
Ya bunu, sırtında bir şey var şuna hala.
Hani yok hiçbir şey yok.
Sırtında böcük var. E işe yakanın içinde. Yaka, sırt yaka da yakada.
Ha sinek sinek.
Aldın mı?
Şu yeşilliğe bak. Ha.
Cennet cennet ya. Bizim göbek kaya şurada değil mi?
Ha.
Böyle miydi lan bu göbek kaya?
Nasıldı? Daha mı göbekliydi?
Biraz aşağıda değil miydi?
Yok canım.
Tabii şöyle geliyorduk ya. Şey gibi gözüküyor. Çöpçülerin yok. Çöpçülerin miydi lan o göbek kaya?
Macor. Videomu için ettin ya.
Çöpçülerin tarla mı diyorlardı da?
Fokur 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 ya.
Ha orada bir tarlamız vardı işte.
Ha şurada bak.
Sabahtan beri.
Şurada.
Evet, hemen
Şunu alın. Ben video çekeyim.
Aldım bile.
Hemen olduğu yere bırakıyor.
Bir tane ya.
Bizi koleriyle çıkar.
Şibir şibir şippili, şop bili şippili. Evet. Bir, iki, üç tane de eksik değil mi?
Oh.
Başımızdan kaymış gelmiş.
Hı?
Başımızdan kaymış.
Ee.